Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yuvarlak bir sepet yapacağız. Bu sepeti yaparken farklı bir model kullanacağız. Hasır model. Hem sizlere yuvarlak e, sepet tabanı yapımını hem de hasır model yapımını göstereceğim. E, umarım beğenirsiniz. Hadi hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, yuvarlak tabanımızı yapmak için öncelikle e, sihirli halkamızı yaparak işe başlıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Beşinci sık iğnemi yaptım. İpimi çekiyorum. Altıncı sık iğnemi yapmak için de tekrardan orta noktaya batıyorum. Sonra ilk yaptığım sık iğnenin arkadaşlar tepe noktasının tek kanadına da batarak üçünden birden ipimi geçiriyorum. Evet arkadaşlar, altı tane sık iğne ile ilk sıramı tamamlamış oldum. Şimdi her sık iğnenin orta noktasına iki tane sık iğne yapacağım. İki tane sık iğne arkadaşlar. Bakın orta noktasına başak modeli. İlk sık iğnemi yapıyorum. Şimdi şuradan saklayalım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Yine ikinci sık iğnemin içerisine de iki tane sık iğne yapacağım ortasına. Toplamda on iki tane sık iğne yapmış olacağım burada. İkinci sırada arkadaşlar. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on. Son sık iğneme de battıktan sonra on iki tane sık iğneyi yaparak ikinci sıramı tamamlamış olacağım.
Şimdi ikinci e, son sık iğnemi, son sıramın son sık iğnesini yaparken yine aynı yöntemi kullanacağım. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasından, tepe noktasının tek kanadından da batıp ipimi üçünden birden geçireceğim arkadaşlar. Şöyle elimizle de düzeltelim. İkinci sıramızda tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda yapmamız gereken bir tek iki çift, bir tek iki çift, bir tek iki çift şeklinde üçüncü sıramızda tamamlayacağız arkadaşlar. İlk sık iğneme tek battım. İkinci sık iğneme iki tane batıyorum. Şimdi tek batıyorum ve çift batıyorum arkadaşlar. Yani her sırada sık iğnelerimizin sayısı altı tane artmış olacak bu durumda. Az önceki ikinci sırada on iki tane sık iğne yapmıştık. Üçüncü sırada on sekiz tane sık iğne ile üçüncü sıramızı tamamlamış olacağız. Bakın başak modelini artık kendini göstermeye başladı. Ben biraz sık örüyorum arkadaşlar. O yüzden biraz zorlanıyorum çekerken. E, tabanım düzgün olması için. Yine buraya çift battım ve üçüncü sıramın ilk sık iğnesinin tepe noktasının tek kanadına da batıyorum ve ipimi üçünden birden geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde.
Şimdi geldik dördüncü sıraya arkadaşlar. Dördüncü sırada yapacağımız şey tek batacağız ilkine, ikincisine tek batacağız, üçüncüsüne çift batacağız. Tek, tek, çift. Bir üst sıraya geldiğimizde tek, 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 çift. Üç tek, bir çift, dört tek, bir çift, beş tek, bir çift şeklinde tabanımızı istediğimiz boyuta kadar büyüteceğiz arkadaşlar. İlk sık iğnemi yapıyorum. Tek. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Tek. Üçüncüsüne çift batıyorum arkadaşlar. İki tek, bir çift. Dördüncü sıramızda bu şekilde tamamladıktan sonra geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü sıramızı da tamamladık. Şimdi geçtik beşinci sıraya. Beşinci sırada yapmamız gereken şey de bir, iki, üç tane tek yapıp bir tane çift yapmak. bir, iki, üç tane tek, bir tane çift. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Her bir üst sıraya geçtiğimizde tek sayısı bir tane artacak. Şimdi son ilmeğime de batıyorum. İlkini battım. İkincisini battım ve yine sıra başındaki ilk sıkı, sık iğnemin tepe noktasının tek kanadından da batarak hem kapatmamı hem de son sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde beşinci sıramızda tamamladık arkadaşlar. altıncı sırada da yine her e, sırada olduğu gibi bir, iki, üç, dört tane tek, bir tane çift. Arkadaşlar bir önceki yerde sırada çift battığımız e, sık iğnenin ilkine tek, ikincisine çift batıyoruz. Yani eğer bu düzenle e, arttırırsanız tabanınızı, tabanınız gayet düzgün olacaktır. Ben bunu iki sıra daha öreceğim galiba. İki sıra daha ördükten sonra tekrardan e, iz sürme ve e, sepet duvarını çıkmak için tekrardan görüşeceğiz arkadaşlar. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ben e, yaklaşık yedi sıra arttırma yaptım. yedinci sıramda da beş tek, iki çift, bir çift pardon, bir çift şeklinde yedinci sıramı da tamamladıktan sonra sekizinci sırada bitirmeye karar verdim. Dolayısıyla sekizinci sıramı hiç arttırma yapmadan öreceğim arkadaşlar. Ben genelde sepet tabanlarının son sırasını hiç arttırma yapmadan örüyorum. Hem e, daha düzgün görünüyor hem de üst duvarını, e, sepet duvarını çıkarken çok daha rahat ve e, düzgün yapabiliyoruz. Şimdi sekizinci sıramı örüyorum. Hiçbir şekilde arttırma yapmadan direkt sıramı tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sekizinci sıramızın da son sık iğnesini yapıyorum. Şimdi normalde kapatma yaparken ben e, ilk yaptığım sık iğnenin tek kanadına batarak e, üçünü birden e, örüp e, hem sıra sonumu hem de e, kapatmamı yapıyordum. Ama şimdi artık iz sürmeye geçeceğim için sekizinci sıramın son sık iğnesini aynı şekilde örüyorum. İlmeğimi biraz gevşetiyorum. sekizinci sıranın ilk sık iğnesinin tepe noktasına tersten batıyorum arkadaşlar. İpimi de bu tarafa alıyorum. İlmeğimi buradan geçiriyorum ve tabanımı çeviriyorum. Şimdi buradan arkadaşlar ben iz, iz sürmeye başlayacağım. İlk iz sürme noktam da burası olacak. Örmüyorum. Sadece içinden geçiriyorum arkadaşlar. İz sürüyorum ki duvarımı bu iz sürdüğüm bu ilmeklerin üzerine kuracağım.
Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iz sürme işlemini de bitirdim. Son noktama da battım. Şimdi burada ipimi kesiyorum. İpimi buradan çıkartıyorum. Buradan arkadan ilk iz sürme noktamdan ipimi çekip bakın tek kanadı. Son yaptığım iz sürme noktasının tek kanadından da ipimi geçiriyorum. Evet arkadaşlar. Tabanımız şimdi hazır. Buradan da ipimi saklayarak bu kadar yeterli. Burayı artık kesebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi duvar kısmına çıkmaya başlayacağız. Ee, şuradan başlamayı düşünüyorum. Çünkü burada da iz sürme ipini saklamıştım. Şişkinlik yapsın istemiyorum orada. Şimdi şuralara batarak arkadaşlar, bakın iz sürdüğümüz noktanın bu V'lerin oraya ikisine birden batarak sık iğnelerimi yapacağım. Şimdi artık arttırma yapmıyorum hiçbir şekilde. Sadece her V'nin altına batıp sık iğnelerimi çıkıyorum arkadaşlar. Saklayalım şuradan. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, ikinci sıramızda hasır modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şimdi burası bizim kapatma yaptığımız nokta. Ee, ilk olarak ikinci sıranın ilk sık iğnesini bu kapatma yaptığımız noktanın e, sık iğnesinin dibine arkadaşlar, bakın şuraya. Şuraya batıyorum ve ipimi çekiyorum, örüyorum. İkinci sık iğnemizi yaparken de bakın ikinci sık iğnemiz bu tepe noktası. Bu tepe noktasının tek kanadına, tek kanadına batıyorum arkadaşlar ve sık iğnemi yapıyorum. Şimdi üçüncüsüne geldi. Üçüncü sık iğnemiz burası. Dip noktasına batacağız. Dördüncü sık iğnemiz bu. Onun tepe noktasının tek kanadına batacağız. Bir sonraki sık iğnemiz bu. Dip noktasına batacağız. Bir sonraki sık iğnemizin tepe noktasının tek kanadına batacağız. Bütün ikinci sıra boyunca bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın görüntü şu şekilde olacak. Bu sırayı bu şekilde yaptıktan sonra tekrardan görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızın da son sık iğnesini yaptık. Sıra sonumuza geldik. Şimdi burada başka bir kapatma yöntemi göstereceğim size. İlmeğimi tığımdan çıkartıyorum. Biraz genişletiyorum. İkinci sırada yaptığım ilk sık iğnenin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İkisini birden aldım bakın. Ve bu ilmeğimi buradan dışarı çıkartıyorum. O ilmeğimi orada beklerken ben normalde bu modelimizde tek kanat kullandığımız için burası bakın şu uzun yaptığımızın üstü. O yüzden tek kanadını yapacağım. Tek kanadından ipimi çıkartıp tığımın arkasına bunu takıp ikisini birden örüyorum arkadaşlar. İki şekilde de yaparsanız gizleme noktanız belli olmaz. Şimdi üçüncü sıramızda ne yapacağız? Uzun yaptıklarımızın tepe noktasına kısa tek kanadının tek kanat, kanadından kısa sık iğne yapacağız. Kısa yaptıklarımıza da uzun sık iğne yapacağız. Şimdi bu şuradaki sık iğnemizin tepesiydi. Buna kısa sık iğnemizi yaptık. İkinci sık iğnemiz burası. Bunu uzun yapacağız. O yüzden dip noktasına batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum ve örüyorum.
Şimdi bu uzun sık iğnem, onun tepe noktasının tek kanadına batıyorum. Yanındaki kısa sık iğnem dibine batıyorum. Tek kanadına batıyorum. Dibine batıyorum. Tek kanadına batıyorum. Bu şekilde bütün sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Modelimizi tamamen kurduk aslında. Bunu bu şekilde örerek boyun ne kadar olmasını istiyorsanız oraya kadar bu şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Görüntümüz aynen bu şekilde olacak. Ee, bana şanssızlık denk geldi. Ee, sık iğne sıramda çift denk gelmedi. Tek sayı olduğu için iki tane uzun sık iğne yan yana geldi. Ama eğer e, tabanı yaptıktan sonra ilmek sayınız tek değil de çift olursa o zaman burası e, bu şekilde değil, normal e, sırayla gelecek şekilde denk gelecektir. Ben bunu örmek istediğim boya gelene kadar öreceğim ve ondan sonra son kapatmasını size göstermek için tekrardan geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben sepetim için istediğim yüksekliğe ulaştım. Şöyle göstereyim size. Bu yükseklik benim için yeterli. Şimdi son sıramı kapatıp ondan sonra iz sürmeyi yapacağım sizinle birlikte. En son uzunumuzu yaptık. Buraya kısa yapıyorum. Ve tekrardan buraya uzun yapıyorum. Şimdi sepetimi bitiriyorum arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz e, biz içten çekerek e, bu kapatma kısmını yapıyorduk. Ama şimdi üst sürme, iz sürme yapacağım için hem kapatmayı hem iz sürmeyi bir arada yapacağım ve şu şekilde bakın ilk sık iğnemin tepe noktasına batıyorum ve örmeden içinden geçiriyorum. Batıyorum. Hepsine yapacağım bu iz sürmeyi arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuzdur bunu zaten ama yine de şöyle göstereyim. Şuralara batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde iz sürmemi de tamamladıktan sonra sepetim tamamlanmış olacak. Son halini size tekrardan göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sepetimizi bitirdik. Son halini göstermek için tekrardan açtım kameramı. Bakın şu şekilde gayet şık bir sepet oldu. Değişik model. Rahatlıkla örebileceğiniz kolay bir model arkadaşlar. Ben yaklaşık yedi yüz gramlık penye iplerin yarısını kullandım. Bu boyda bir sepet yapmak için o yedi yüz gramlık penye iplerden iki tane sepet çıkartabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Mutlu günler diliyorum.